Herkese merhaba alfalar, betalar ve sayın seyirciler. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta Fnaf TD'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Ha pardon, şöyle yapacağım. FNAF TD'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Evet. Arkadaşlar bugün bu videoya geçmeden önce alttan kanala abone olmayı, like atmayı ve unutmayınız. Bu üçünü yaparsanız beni çok mutlu edersiniz yaparsa. Şimdi gençler bugün arkadaşlar zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Bugün Summer Event'te neymiş, necisiymiş ona bakacağız. Başlayalım. Evet, geldik. Bu arada gençler üstümde niye Alpha King Clan yazanlar varsa klan açtım. <laughs> Klan açtım değil. Süredi beni takip eden takipçim bir tane klan açmış. Ona katıldım. Yönetici yaptı beni. Artık yani bir nevi kendim klan açmış gibi bir şey oldu ama oldu işte bir şeyler. Şimdi gençler burada tekneler var. Teknelerle bir yere gideceğiz anlaşılan. Burada ne var şimdi? Summer Fest diye bir şey var. Ha. Sahil topu. Deniz topu pardon. Summer Preset Vendor Chica alabiliyormuşum. 500 token alabiliyormuşum. Oo. Ve sonda ise Alga Fred 1 diye bir Freddy var. Bakalım şeyde ne çıkıyormuş. Ha, Havalya Endoy 02 Summer Toy Bonnie 7 Denizler Foxy Poseidon sanki hakim. Neyse. Bayağı bir şey var yani özetle. O zaman girelim. Bu arada gençler video öncesi ben gördüğünüz gibi iki kuleyi şey yaptım. İşte zaten bu vardı. Yani biliyor musunuz ama ben yine de söyleyeyim. Bilmiyorsanız da işte söyledim. Bir tane de yeni aldım arkadaşlar. Toy Chica. Bu arkadaşlar patlama tipli bir kule. Elinde büyük ihtimalle roket atar var. 150 bölü 1,5 saniye var. Ben bunu arkadaşlar şeye bastıydım. Bir tane enchant şey ruhum vardı. Bastım. Demek 3 geldi. Speed 3 gelseydi daha güzel olurdu ama işte öyle oldu. Hadi başlayalım. Allah nereye gidiyorsun? Ha, tamam. Tamam. Girelim bakalım. Birinci gündü, beşinci güne kadar var. Yine aynı şekilde. Tamam. %5 ihtimalle şey çıkıyormuş. Summer Princess mükemmel. Hadi başlayalım.
Gençler bu arada video öncesi ben bayağı bir oynadım, 5 tane falan. Arkadaşlar yani bu oyun oynamadım işte, normal maça girdim. Gençler bu kutuları çıkma ihtimali bayağı düşük, yani %25 olduğuna bakmayın. Mythical yani bütün hepsi %25 ama çıkması bayağı zor oluyor. Şimdi nereden gelecekler? Ha. Ha, boğmuş. Boğmuş versiyonlar mı geliyor? Bir dakika, nereden gelecek? Ha. 3 yerden varmış. Biz yanlış yere koyduk. Önce haritayı inceleydik. Eypok ettik. 2 tane konuluyormuş. Mükemmel. Gelin bakalım, gelin bakalım. Siz kime şekil yaptığınızı zannediyorsunuz? Tamamdır gençler. 1250 olsun. Ondan sonra 150 şu anda. Güzel. Şu anda 150. Yine koysam mı diye düşünüyorum ama. Şunlar geçmeden bari yakalayak. Hadi. Ha. Tamamdır. Koy Toçka'yı. Aa, 3 saniyede bir vuruyormuş. Eyvah, yandık. Ama şimdi koyduğun o tek atacak şimdi, onu söyleyeyim de. Öncelikle. İşte şu an kardeşim yanımda ama pek fazla ses çıkarmıyor. O yüzden bir sıkıntı görmeyelim. Ya da duyun sesini, ne olacak? Hep bir bok olmaz bence. Müzik olmadığı sürece. <laughs> Evet işte şu an kesit kesit şey yapıyorum. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum şu anda, bir dakika. Heh. Bir tane böyle Foxy var. Evet gençler, kardeşim arkada ama yine de şey yaptık. Yine de yani umarım sesi gelmiyordur yani. Ama işte kardeşim sesi gelmiyordur. Geliyorsa da geçmiş olsun. Sus. Allah'ım yarabbim. Gari gaz hiç da. Neyse. Şöyle arkadaşlar ikinci level yaptık. Üçüncü levelde ise 2 saniye olacakmış. Abi canım. 2 saniye sonra 1,5. O zamana kadar biz yaşar mıyız, orası ayrı konu. Şimdi bunlar bir kere vurdu mu affetmiyor, onu söyleyeyim de. Golden affetmiyor yani. Buna speed 3 bassak aslında çok felaket olur da işte ne yaparsınız. Elimizden geldiği kadar. Gelmediğine kadar demişler.
Gençler bunlar geliyor. Hiç Chica Mika gelmedi ama sürekli bunlar. Aha. Firat 1 geliyor. Bu ne lan? Uçan kaykaycı. Hey hey DJ Ko ve şey şah. <laughs> Ne oluyor oğlum ya? Uçan DJ geliyor, kaçın. Roketleyin. Kapkaya atıyor manyaklar. Psikopatlar. Kapkaya atan psikopatlar. Kapkaya atan psikopatlar. Evet, cümleye bak. Bu nasıl cümle? Bu ne biçim cümle? Da. Ay konuşamadım. Toy çıka toy çıka. Kamyon sesini duyan var mı gençler? <laughs> Kamyon sesi. Of of. Kamyon geçe geçe işimiz bitti. Ah gözüm. Gözüm gitti. Ay. Ya şu anda pek bir sıkıntı yok gibi ama. Hala aynı Fredbear'lar geliyor. Sanız ala. Ha 4000 bas. 6000 çüş. Yavaş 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 gel. Yavaş gel. Aha. Eyvah. Bir düzine Foxy geliyor. Bok yedik. Gençler bir düzine Foxy geliyor. Bok yedik. Bir düzine Foxy geliyor. Eyvah. Bok yedik. Vallahi bok yediğimizin resmi işareti de bilirsin. Bilmiyorum. Orası ayrı konu. Şunu felleyelim. Öteki türlü bizi edecek bunlar. Herifler bizi yanar. Yakar. Ne diyorsun kız? Yaramaz. İşte bu arada size demiyorum. Şu an arkamda kardeşim var ya. Ona diyorum. Çok ses çıkarıyor. Bir de ben yine bir hata yapıp kapıyı kapatmadım. İyi bok etmişim. <laughs> İyi salaklık etmişim. Kapıyı niye kapatmadım be öküz diyecek kendime. Evet, geçen son seviyeye geliyor. Şu an 14'teyiz. 15'e geçeceğiz. Ondan sonra ana Fredbear'ler geliyor. Eyvah. Oo. Toy Chica'lar, sadece size güvenebilirim. Vurun. Vurun ibnelere. Vursanıza ibnelere. Vurun lan. Vurun ibnelere.
Zaten arkadaşlar Toy Chica tek atıyor. Bir de 1,5 saniye. Üf, mükemmel olur var ya. Hani böyle koduna böyle piu piu atacak böyle. Ondan sonra evet. Evet, piu piu. Piu piu. Aha, boss geldi, nerede? Dur, nerede? Boss nerede? Ana. Ebeğin am. Ebeğin amındaymış. Yalnız dur. O gelesiye kadar bizim hayatımız da. Şöyle saldırın bakayım. Vurun. Vurun ite. Vurun. Vurun zalime. Adam uçuyor. Adam olduğu yerden uçuyor aga. Bu nasıl iş? Yavaş uç namet psikopat. Kanlı geçişleri boss'un gelmesini bekledim de videoyu kestim. Boss geldi. Big boy. O şey başta gördüğümüz şey var ya, bir tane böyle uçan kule vardı. Onun zombileşmiş hali gördüğünüz gibi. Kafasında affedersin atom bombası roketi var. Ama direkt tek yedi. Vurun. Helal reisler. Gençler bu arada şunun ne olduğunu öğrendim. Yorumlarda yazmışsın. Ya, yani yazmışlar. <laughs> Yazmışlar dediğim iki kişi yazmış. Arkadaşlar bu şeymiş. Klan puanıymış. Ben de işte klan açılınca öğrendim. Anlamış. Şimdi bunu oğlum elimizde rare unit yok ki. Sen neyin kafasını şey? Ah şöyle keşke bir rare falan şey epic remnant falan geleydi ya. Hep sürekli uncommon uncommon ne hiç bu anlamadım. Sürekli uncommon uncommon nereye gider? Neyse. Gençler bu arada ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Her bir odayı bir video yapmak istiyorum. Öteki türlü tek videoda bütün odaları oynayınca hiç şey olmuyor. Hiç böyle fazla video olmuyor. Sırf fazla video olsun diye. <laughs> Aha Speed 2. Bassam mı lan? Ulan kumar gibi. Bu Allah kahretsin seni. Speed 2'den Speed 1'e düştü. Ya böyle şey. Şans. Bunun bende şans olsa zaten direkt hepsinde yüksek şeyler gelir değil mi? %1'lik zaten gelmiyor arkadaşlar. Kaç tane bastım haberiniz olmadı. Of of. Gelmiyor. Lanet olası. Of. Neyse. Ben buraya niye baktım? Boş ver. <laughs> Neyse. Anam ne oldu? Ha bu değişmiş ya.
Yine bir K'lık. Oğlum niye sürekli şey epic geliyor? Niye mythical gelmiyor oğlum bu? Allah Allah. Enteresan. Neyse. Abi bir dakika. Şu Summer'da şey olmuş mu bakalım. Gelmiş mi şey? Dur. Summer Pass'e bir gidelim. Bu arada şu ne? Exclusive Pack. Rock Freddy. Aa, ben onu alırım da sen ne anlatıyorsun? Geri git ya. Kandırın sen. Summer Pass. Aa, almış, tamam. Summer Preset. İşte o zaman sizin gözünüzün önünde açalım bakalım kutuyu. Ne çıkacak? Havai. Aa, Epic çıktı. Havai Endo 02. Bakalım bu Endo 02 neymiş? Support mı? Range Boost. Aa, buz kulesiymiş bu. Vay canına. 1 1 çarpı 2 diyor. Vay. 1.2 o havai şey. Bu range buz kulesiymiş. Ah, damage olan çıksa. Ya da cooldown olan çıksa daha güzel olacaktı. Ah tüh. Neyse. Aman buna da razıyız. Okey. O zaman gençler bu videoda burada bu videoyu getirelim. Daha fazla için alttan kanala abone olmayı, like etmeyi beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda, bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.